Baba sana bekle dedi, sen bekliyorsun değil mi?
Tamam.
Tamam, bak bir bana. Tamam de.
Tamam.
Söz mü oğlum?
Yok.
Bozuyor. Söz mü?
Yok.
Söz mü?
Ya.
Söz de o zaman.
Yes.
Tamam. Hadi devam et şimdi.
Hı.
Aç hadi yumurtayı aç.
Böyle açın, açın, bunu açın. Ses içinde.
Ne içinde?
Taş içinde.
Sarısı içinde, tamam.
Bunu atmayayım.
Neyi açmayacaksın?
Sarısını. Hı. Vereceğim.
Ne?
Bunu. Kapatma.
Yemedim hele. Ye oğlum ye.
Tamam. Şöyle şöyle böyle. Şöyle.
Boran, sen ne yaptın yumurtaya? Boran, bak bir. Ne yaptın sen yumurtaya? Baksana bir. Boran, ne yaptın sen yumurtaya? Söyle. Ne yaptın sen?
Başladım. Başladım.
Isırdın mı? Hani ben görmedim ısırdığını.
Böyle.
Öyle mi ısırdın?
Ve işte. Very good.
<laughs> Very good. <laughs> Bir daha söyle.
Very good.
Onu kim öğretti sana?
Annem.
Anneannem mi öğretti?
Ya. Sen öğretmedin.
Ben öğretmedim.
Ama öğret, öğret.
Tamam. Gözler şiş.
Kapak.
Hadi o zaman babaya bir şarkı söyle oğlum.
Happy birthday to you.
Söyle söyle hadi. Çok güzel söylüyor.
Happy birthday to you. <laughs> Lily see
Lilli'yi mi söylüyor?
you. Li arkada.
Boran. Boran.
Yok.
Sen Türkiye'ye gitmek istiyor musun?
<laughs>
Hı?
Let, let.
O yenmez. Ya. Boran bak bir. Sen Türkiye'ye gitmek istiyor musun?
Ya.
Ne yapacaksın Türkiye'de?
Uzaklar kendisi.
Biz gitmeyelim Türkiye'ye.
Dediler.
Gitmeyelim.
Gidelim.
Hayır.
Na. Will.
Atma, onu atarsan çok kızarım. O zaman derim Boran çok kötü bir çocuk.
Bak. <laughs> Da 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 da
Sen iyi çocuk musun?
Ya.
Kötü çocuk değilsin ha? Onları niye o zaman atıyorsun sen?
Bak.
Bak bir babaya.
Ne
He? Onları niye atıyorsun sen? Sen kötü çocuksun.
Lili. Öyle de
<laughs> Lilli mi kötü çocuk?
Ya.
Ne yapıyor Lilli sana hep?
Hangi yapıyor?
Ne yapıyor?
Hangi yapıyor?
Haun mu yapıyor?
Bunu getirdiler. <laughs> Nom nom nom. Şimdi ne olacak?
Şimdi ne olacak? Ne olacak şimdi Boran?
Hı?
Ne olacak bu hayatımız?
Şimdi
Ne olacak?
şimdi Allah.
<laughs> Ağlayayım mı?
Ya. Ne oldu baba? Baba, baba ne oldu?
E sen dedin ağla. Sen ağla o zaman. Bir, bir kere ağla hadi.
Ne?
Niye? Boran. Bir kere ağla hadi.
Ne?
Herkes görsün Boran nasıl ağlıyor. Hadi bir kere ağla.
Ne?
O zaman bir kere gül. Şimdi bir kere ağla.
Ağlama.
Ağla hadi bir kere ağla.
Ee.
Güzel ağla, güzel ağla hadi.
Ee. <laughs> Ne yaptım?
Boran o zaman şey yap bak.
Hı.
Uyuyormuş gibi yap bir. Uyuyormuş gibi yap.
Yaptım.
Hani ben görmedim.
Böyle.
Ha öyle mi?
Ya.
Bir daha uyuyormuş, gözlerini kapat. Uyuyormuş gibi yap.
Hı. El yapacağım.
Öyle yap tamam.
Ben çocuk değilim.
Kötü çocuk değilsin.
Ama ne yaptım?
Ama ne yaptın? Her şeyi yere attın. Yoksa kötü çocuk musun sen? Ha?
Ne?
Değil misin?
Hı.
Tak yapıyor.
Kim tak yapıyor?
Gıdadama tak bom yap.
Kim? Ben.
Ya.
Kötü adama takbum yapayım. Sonra ne olur kötü adama?
Öyle.
Evet. O zaman ne yapalım şimdi? He? Ne olacak şimdi?
Şuradan ne dedi?
Anne yok. Ne olacak şimdi Boran? Ne olacak şimdi?
Nasıl bak? Şimdi anne geliyor. Şimdi anne geliyor. Baba ne oldu? Baba ne oldu? Baba ne oldu? O kimdi? Ne oldu? Şimdi ne olacak? Şimdi ne olacak?
Baba ağlasın mı şimdi?
Hı hı.
Ağlayacak ama baba. Baba çok ağlayacak şimdi. Tamam mı?
Tamam. Baba ne oldu? Şimdi ne olacak baba? Baba şimdi ne olacak? Baba şimdi ne olacak? Baba şimdi ne oldu? Baş, şimdi ne olacak? Şimdi ne olacak? Şimdi ne olacak baba? Baba şimdi ne olacak?
Şimdi baba sana şaka yaptı. Baba hiç ağlamayacak. Tamam mı?
Tamam.
Hiç ağlamayacak. Gülecek. O zaman sen de gül. <laughs> Aferin sana. Baba ağlamaz. Baba niye ağlasın?
Ama ne yaptın?
Bir şey yapmadım. Şaka yaptım sana.
Bunu?
O bir şey olmaz. Onu kaldırırım sonra. Tamam? Sen de babaya mı şaka yaptın?
Ya.
Ya gülelim o zaman. Gül bir.
<laughs>
Tamam hadi çüz de.
Kes.
Çüz. El salla.
El.
Öpücük ver. Dans et biraz. Dans et, görmedim. Nasıl dans et?
Ele.
Nasıl göster bir daha.
Ele.
Tamam oldu. Hadi el salla bir de. Tschüss.